Bu işte tuzu olan, yardım eden, hatta yardım etmeyi gönlünden bile geçirse yeter. Herkese çok teşekkürler ve şükran sunuyorum. Ben doğduğumdan beri bu memleketi çok seviyorum, hepiniz gibi. Sonra bu gece ne yaparım diye düşündüm. Eski şiirlerden birini okumayayım, yeni yazdığım bir şiir okuyayım dedim. Oldukça da yeni. O derin acıya çare yok ama paylaştığımızı bilsinler diye buradan deprem bölgesine, acı olan her yere gitsin diye. Maceradır. Ülkeme aşk mektubudur. Her yaban, neylersin ki yavan, Edirne ötesi sabah kahvaltılar. Bizde onun çay altıdır esası, ezine beyazı ve gemlik siyahı olmadan olmaz. Bir de otlu peynir çıkarırsanız sizden tatlısı bulunmaz. Yurdum sevmek maceradır. Öyle güzeldir ki çünkü onu sevmek marifet bile sayılmaz. Ankara keskin bozkırında ısırırken tenini gecenin süt dişleri, ya da de ki eyvah, de ki havar, Erciş'te bir göçükte çocuk istihkakından çalıntıyla karılmış bir beton muammasının altında, herkesten orada kimse var mı kadar uzakta, misafir nefeslerle umut sayıklarken yurdun sevmek maceradır. Ya da büyük kalpli isimsiz bir kurtarıcı, bir serden geçtinin kuvvetli eli sıkısından kavrayınca seni, bir bebek gibi gülümseyince kurtaranın yeryüzü, yurdun sevmek maceradır. Yaralarına değince çok uzaktan tanımadığın bir dostun melhemi, göz pınarlarına taşınca memleket ve merhamet kelimeleri, yurdun sevmek maceradır. Maceradır çünkü sevmek esasen dilsiz. Gönderenin adresi yok bu aşk mektubu, bu darb-ı mesel, bu cürmü masal. Sensiz olmaz, sensiz olmasın, sensiz olacaksa olmasın.